Bugün bugün e, Doktor Office Simulator oynayacağız. Bu oyun e, çok şaşırtıcı bir oyun. Evet ama bu oyun e, ciddiyen bir tane oyuna benzer bir oyun yani. Okul oyununa benzer bir okul oyunu falanmış bir tanesinde. Onu göster bir dakika. Neyse. Bayağı. Aa, şurada bir şey mi var? Gidip bakayım. Burada aa alamıyormuşuz onu. Aa, burada üf. Ben normal odaya geçeyim daha iyi arkadaşlar. Oyunda arkadaşlar e, işte şuradaki özellikleri kullanıyorsunuz. Mesela işte e, farklayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ay. <laughs> E, angry yapabiliyorum. Düşme yapabiliyormuşum. Off. Bir şey olmadı. Bütün alabileceğim şeyi kullandım şu anda. Şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyunun amacı birazcık farklı. Hani düşeceğim ya ben. Düşüp duracağım. Daha iyi düşüp durmak. Bakalım doktor. Eh, doktor mu olacağız biz? Abi. altmış dört beş pasam oldu. Arkadaşlar bana explosion mı? Şu anda kırk bir param oldu. Fart alamıyorum. Evet ben spin alacağım. doksan önceye bekleyeceğim ama yerine birazcık da oturalım ya. Birazcık da konuşalım arkadaşlar. Değil mi? Şu neden elimizden gidiyor ya? İki doktor kırk beş Robux'muş. Size önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Robux olanlar hemen doktor olabilirsiniz. Ee, Robux'um olmadığı için yapamıyorum. Şimdi birkaç para daha on, olunca spin olacak.
Bayağı değişik şeyler varmış. yüz yirmi beş olsun dur ya da bas bir yine. Aa! Arkadaşlar önüm önüm önüm. Aa, uçuyor. Uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum. Uçtum arkadaşlar. Uçtum. Kort olacakmış. Kaç! Exit kapısı açılacakmış arkadaşlar. Kaç! Zıpla. Ay ekran çevrildi. Arkadaşlar ekran bozuldu ya. Arkadaşlar Heh. Arkadaşlar ya oyunu daha oynamadan ya bari bekleyelim ya. Zaten bu oyun yani birazcık farklı da. Neyse oynayabildiğimiz kadarı yapalım. O zaman ne oldu? Ee, biraz Sniper açıldı. <laughs> Arkadaşlar ekran çevirin. Ben olacağım. Arkadaşlar diğer ekran bozuldu da. Ben olacağım. <laughs> Ne olacağım ondan sonra?
Arkadaşlar adamın boyu o kadar küçük ki. Vallahi arkadaşlar yani o oyun vallahi fazla birazcık yani Roblox'ta fazla birazcık şey var ya, oyun bozulması. Ya vallahi oyunun vallahi çok şey ya. Aha. Neydi? Arkadaşlar bir şey mi oldu? Aa. Ya giremiyorum arkadaşlar. Aa! Adamın <laughs> Ya. Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar çok komik. Vallahi çok komik arkadaşlar. Vallahi ya oyun komik. Kendi göz.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir yer şey yapmak. Dedim adamları bildiğin çıldırdım ya. Vis Vismisi mi? Bir dakika pro ne bakacağım. Vismisi nasıl yani? Altı. Aa, hayır. <laughs> Aa, arkadaşlar ya hayır. Hayır. Arkadaşlar payım gitti. Reset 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 reset. Nasıl yani? Reset yok, hayır. Arkadaşlar yandık yandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunlar çok ya. Galiba benim şey şey ee, kişmisinin altı var. Adam bana neden bunu yaptı ya? Hiç güzel görünmüyor. Olmuyorum ya. Hiç güzel değil valla. Ah adama yaptım. Vallahi ya. Aa! Arkadaşlar! Ka kaç! Buz buz! Aa! Buz! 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 Buz geliyor! Uh. Aa! Kaç buradan! Kaç! Koş! Koş! Arkadaşlar ya yandık. Birazdan. Ya sen ne konuşuyorsun orada ya?
Hmm. Arkadaşlar geldik. Şu anda oyun bozulmuş olabilir. Donuyor. Ben neden dönüyorum? Arkadaşlar ya ben neden böyle oldum ya? Ben doğaldan da çok çirkin değil miyim ya? Bu saniyede bir para gidiyor. Arkadaşlar yani bu oyun grubuna gireceğim de. Kim burada ya? Bırakmış. Bırakmış. Aa! Bacağım kırıldı arkadaşlar. Bacağım zaten kırılmış ya. Bacağım bayağı kırılmış. Aa! Arkadaşlar ben Aa! Yattım arkadaşlar. Ya bunu neden ya? Arkadaşlar birazcık kötü. İyi. Ya şimdi ben burada iyi arkadaşlar. Birazcık disco yapıyorum. Aa! Arkadaşlar bu fazla güzeldi. Ben artık oldum ve şu an şeklimi değiştiremiyorum.
Hayır, başka bile atamıyorum. Arkadaşlar vallahi oyun güzel. Sevdim. Birazcık da kameranın değişmesini sevmedim. Oyun, oyun vallahi beni çıldırttı. Arkadaşlar benim şeyim yok. Aa! Düş düş. Düş. Aa! Aa! Oh! Arkadaşlar yani fazla benim Messi'ye ne olmuş? Aa, ben olacakmışım. Fatih Fatih yes. Arkadaşlar arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar valla. Çok şey oldum, güzel oldum arkadaşlar. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bildiğin e, bu oyun güzel. Bir bir kere daha oynayalım. <laughs> Ben sonra e, şu düşme piyano yani havai fişek ya da e, yağmur bulutunu alırız. Ben alacağım. <laughs> Ben geleceğim açıldığında kapı. Bakalım ne diyeceksin gülen surat? Ne diyeceksin ona?
Ben geliyorum arkadaşlar. Aa, Oliver! Kaç! Arkadaşlar! Yap! Aa! Aa! Aa, ben keyif etmiyorum. Aa, şey ben girdim. Lütfen verir misin? Bana bir şey yap. Yapma. Ay! Aa! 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 Arkadaşlar! Tamam artık. Aa! Aa! Arkadaşlar arkadaşlar. Çok fazla kötü olduk. Buralar yokmuş ki. Kaç kaç. Ben burasına girmeyeceğim buraya. Arkadaşlar beni çok kötü yaptılar. Hayır hayır girmek istemiyorum. Hayır girmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar adamı adamı mahvettim arkadaşlar, mahvettim mahvettim. Ben kaçacağım artık. Nasıl? Gene mi?
<laughs> Arkadaşlar ben e, seçimine kadar ay düştük. Evet de ben çok kötü duruyorum ben de ya. Şimdi şampiyonu da yapalım bir. Arkadaşlar diğer uyuyoruz. Gerçek bir doktor diye. Ben kaçacağım ya, kaç. Ben asla girmeyeceğim. Ben firework çektim mi? Valla firework mu çektim ben ya? Vallahi mı çektim? Tabii ki o adamı gördüm. Kaç koş. Kapı. Kapı arkadaşlar, kapı. Hadi çıkalım mı? Aa! Puf. Ya sınıfa tekrardan koşacağım. Çünkü bunlar bir şey yiyebilir. Gidiyoruz. Bir tane şoka, şopa bakalım. Sonra sonra da videoyu bitiririz. Birazcık da güzel oldu zaten. Evet çok güzel. Arkadaşlar gene bozuldu. Bakalım şuraya da. Ne oldu? Bu eksik oldu. İçeyim yeter bana.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, bitmiştir. Sonraki videoda isterseniz ne olsun e, ve kanalıma bin like atın, bin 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 bir like gelirse size bu çok güzel bir Roblox oyunu çekebilirim. Buna ne dersiniz? Ama abone olun ve bay bay diyorum. Size.